Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin ekibinden muhteşem görüntüler getirdim. Sezon finali çekimleri devam ederken e, sezon finali bölümünden muhteşem kamera arkası bir kare geldi. Dizi ekibi ve oyuncularından muhteşem bir e, kare geldi. Sevilen dizi Yalı Çapkını'nın yetmiş üçüncü bölümünde sezon finali yapılıyor. üçüncü sezon finali yapan e, Yalı Çapkını'ndan muhteşem kamera arkası görüntüler geldi. E, dizinin sezon finali veda bölümünden muhteşem kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de sezon finali bölümünden yepyeni kamera arkası görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.